Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got
Selam, videoma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en kuzeyinde bulunan Sinop şehrindeyiz. Geziye de tarihi Sinop cezaevinden başladık. Evliya Çelebi seyahatnamesinde burası için büyük ve korkunç bir kaledir. 300 demir kapısı, dev gibi gardiyanları, kolları demir parmaklıklara bağlı ve her birinin bıyığından 10 adam asılır. Nice azılı mahkumları vardır diye bahsettiği yer aslında. Şu an cezaevindeyiz ve cezaevinin içindeki hücrelerin olduğu yerdeyiz. Oldukça ürkütücü ve yani eskidiği için bina özellikle de hani insanlar burada nasıl kalmışlar, nasıl mücadele vermişler, yani oldukça zor. Kapıların gıcırtısı, ortamın sessizliği ve terk edilmişliği oldukça etkileyiciydi. İçinde yalnızca tuvaleti bulunan karanlık, ıssız, ürpertici hücreler. Ve burada bir zamanlar insanların kalmış olması ise kaçınılmaz bir gerçek. Cezaevinde birçok mahkum bulunsa da bunlardan en ünlü bilinen ve tanınan isim ise Sabahattin Ali'dir. Sabahattin Ali için cezaevinin içerisinde belli bir bölüm ayırmışlar onun odası şeklinde. Fakat Sabahattin Ali de gerçekten burada mı kalmıştı bu hapishanede, yoksa sadece onun anısına mı yapılmış bilinmiyor. Bestelenmiş haliyle bildiğimiz şarkının sözlerini de bu duvarlar ardında yazmış Sabahattin Ali. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül, aldırma. Selam. Videomun ikinci gününden herkese merhaba. Videonun ilk kısmı sanırım bayağı bir karışık oldu. Yani oradan çektiğim görüntüleri videoya düzgün bir şekilde eklemeye çalışacağım ama nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Bugün ikinci gündeyiz ve şimdi saat 9.30-10 arası. Yeni uyandık. Böyle güzel de bir yerde kaldık. Birazdan size de burayı göstereceğim.
Sinop'la ilgili ilk günden genel görüşlerim. Sinop'taki insanlar çok iyiler. Zaten burası Türkiye'nin de en mutlu şehri seçilmiş bu arada. Ya onun da bir etkisi var mı bilmiyorum ama gerçi bu mutluluğun yaşlılık oranıyla alakalı, yaşlı nüfusun çoğunluğuyla alakalı olduğunu da duymuştum. Ne gördün de bir günde bu kadar Sinoplular <laughs> hakkında iyi düşündün derseniz de, yani kime adres sorsak, kimin lokantasında bir şeyler yemeye gitsek herkes böyle ilgili ve cana yakın davrandı. O yüzden insanlık yönünden <laughs> gerçekten 10 numaraydı yani. Gezinin ilk gününde sadece cezaevini genel olarak gezebildik. Burada çok güzel bir deniz kenarında kütüphane yapmışlar ama o kısmı kapalıydı örneğin. Ya da kilise diye gittiğimiz yer orası mıydı tam olarak bilmiyorum ama kazı alanına benziyordu. Orası da kapalıydı. Daha çok sahil boyunda gezdik. O gün, yani dün de akşam üzerine doğru pek bir şey yapmadığımız için video çekmedim. Bugün Sinop Kalesi'ne gitmeyi düşünüyoruz. Oranın videosunu çekeceğim. Başka da yine sahil boyunda dururuz diye düşünüyorum. Farklı bir yere gidersek de yine video çekmeye çalışırım. Hafta sonu olduğu için biraz benim tahmin ettiğimden daha yoğun bir kalabalık vardı. Bu cana yakınlıktan bahsetmişken bu geldiğimiz otelin sahibi de böyle, yani oradaki birkaç kişiyle tanıştık derken hani konuşma fırsatımız oldu. Gerçekten onlar da çok iyi insanlara benziyorlar. Hepsi çok yardımseverler, yani çok yardımcı oldular. Kaldığımız otelin adı Denizci Otel. Hem böyle camından manzara gören bir yer, yani deniz manzarası gören bir yer, hem de daha uygun fiyatta, hem de çok merkezi bir yerde. Hani belki olur da gerçekten buraya gelmek isteyen biri izlerse bu oteli tercih edebilir. Özellikle yürüme mesafesinde bir yerlere gitmek istiyorsanız zaten hani çok uzak yerler yok Sinop merkezde. Sahil de merkezde, hani cezaevi de merkezde, gezilecek birçok yer, kale de merkezde, her yer merkezde. Otelinizin merkezde olması daha mantıklı. Ve şunu fark ettim bu yaz. Birkaç kere böyle denize gitme fırsatım olduğunda yazın gerçekten, hani kışın da güzel oluyordur ama yazın gerçekten deniz havası almak, denizi görmek bile bence çok mutluluk verici bir şey. Yani kesinlikle denize bakan, hani denize çıkan yollar falan diyorlar ya, gerçekten hani o hissiyat bence var yani. Hani ben çünkü karasal iklimde doğdum. Genellikle de karasal iklimde büyüdüğüm için üniversitede deniz kenarında bir yer kazandığımı düşünerek geldim ama merkezde bile deniz yok. Umarım bundan sonraki yaşayacak olan yaşam alanımda deniz olan bir yerde yaşarım. En azından böyle yürüyerek denize gidebileceğim bir yerde. Ay çok güzel yani o denize uyanmak, denize bakmak hani insana bence farklı duygular hissettiriyor. Daha pozitif bakıyor hayata diye düşünmeye başladım bu yaz döneminde. Çünkü ya bir sonsuzluk masmavi çok güzel görünüyor bence gerçekten. Buranın manzarasını da şimdi gösteririm. Çok güzel görünüyor. Umarım isteyen herkes de denize çıkan yerlerde, yani şehirlerde oturur. Öyle bir güzel bir evi olur. Yani bence çok da büyük bir lüks bana göre. Videonun bu kısmında böyle bir açıklama yaparak bitirmek istiyorum bu kısmı.
Bundan sonraki kısımda odayı gösterip daha sonra gezi ile olan kısımları göstereceğim. Video izlemeye devam edin. Odanın ilk girişinde böyle sağ tarafa güzel bir ayna koymuşlar. Zaten duvarlar falan da ahşaptan. Şu kısımda zaten en güzel kısım burası. Böyle kocaman bir pencere var. Yanına da hemen iki tane böyle koltuk koymuşlar. Böyle martı sesleriyle ve deniz manzarasıyla yani uyanıyorsunuz otelde. Hemen bu tarafa şöyle bir televizyon, klima, burada bir tablo koymuşlar. Yine yatak kısmı burası. Burada yine böyle bir tablo var. Şöyle de bir yatak koymuşlar. Şurada yine eşyalarınızı koyabileceğiniz dolaplar var. Buradan da banyo ve lavabolara giriyoruz. Şöyle işte buraya küçük bir duşakabin. Bunu göstermeye gerek yok herhalde. O da güzel.
I know nothing can come as close as you when you hear the wind blows, but through this unstoppable storm, love remains. It drives me insane. I feel we got so far in the
Evet, şimdi kaleye çıktık. Böyle daha küçük bir yer. Kale aslında küçük ve uzun bir yer. Sinop'un merkezinde yer alıyor. Aynı zamanda da sahili görüyor. UNESCO burayı 2013'te geçici miras listesine eklemiş. Aynı zamanda kalenin üst tarafında böyle manzara, deniz manzarası eşliğinde kafeterya gibi bir kısım da yapmışlar. Bu da oldukça güzel olmuş.
game now. Everything's on fire. How to make it come again? We're crashing like a plane, and they say no rainbow if no rain, no rainbow if no.
Buranın yöresel yemeklerinden mantı yemeye geldik. Sinop mantısı. Hem yapılış şekli olarak farklı hem de cevizli ve yoğurtlu oluyormuş. Özellikle burası öneriliyor. Adı Teyzenin Yeri diye bir yer. Şimdi onu yiyeceğiz bakalım. Şimdi Diyojen heykelinin bulunduğu yere geldik. Şöyle Diyojen heykeli tam olarak arkamda. Merkezin giriş kısmına yapmışlar Diyojen'in heykelini. Milattan önce 412 yılında doğan, Sinop'ta doğan Diyojen şu sözüyle daha çok biliniyor. Büyük İskender Diyojen'e ne istersin diye sorduğunda gölge etme, başka ihsan istemem diyen kişi Diyojen'dir. Buraya da Sinop'a özgü Sinoplu olduğu için de buraya merkezin girişine böyle bir heykelini yapmışlar.
I remember laughing and playing games. I could always tell you what I want to say. Baby, did you feel the same? I remember laughing and playing games. When you came and took a seat right next to me, I was running through my veins. And then you looked at me when I fell down. You picked me up, up off the ground. And the moment then I knew we'd have the summer of our lives together was first love. I was out of